Dövmeme mi bakıyorsun lan? Ha? Ne oldu? Sen hiç arkadaşlarınla çılgınca bir gece yaşayıp içinde kalanları denemek istemedin mi Vedat?
Yok, yok abi estağfurullah yok. Konumuz dövme değil abi yani çok yakışmış zaten. Beni affetmiştin ya abi en son görüştüğümüzde ben onu şey yapacaktım. Dövme yoktu o zaman hani hatırladın mı?
Abicim.
İffet güzel kardeşim nasıl geçti imtihanın?
Çok iyiydi abi.
Hayırlısı olsun.
Kardeşime mi bakıyorsun lan?
Yok abi ne bakması ben hani imtihanı iyi geçmiş diye tebrik edeyim. Benim de kardeşim sayılır. Hani inşallah başarılı olur abi.
Bak utandırdı kızı ya. Oğlum senin gözlerini oyarım.
Abi yok yanlış anladın. Ne demek abi kardeşine bakmak ne demek? Yani ona bakan varsa zaten benim ellerimi çöz. İlk ben gidip gözünü oyacağım abi. Olur mu öyle şey lütfen?
Aferin. İffet'in zaten o taraklarda bezi olmaz. Varsa yoksa okulu.
Tabii abi Allah zihin açıklığı versin. Abi benim affetme işini unutmayalım ama olur mu? Öyle demiştin ya.
Oğlum seni affettim demedim ki. O senin pis canın için adamlarımdan birinin başını yakmak istemedim.
Faruk abi. Faruk abi bak üzerimde 12-13 lira para var abi. O da kefen param hiç harcamıyorum hep cebimde. Onu vereyim abi istersen. Gene yakaladın zaten bak bu sene de ağ atmaya başlamışsın. Benim maddi durumumda bir değişiklik olmadı ki abi.
Oldu Vedat. Sen Ekrem Kara'nın davetlisi değil misin?
Abi yapma oradan anca çorba parası çıkar ya.
Çorba parası senin olsun Vedat. Benim gözüm o elmasta. Toros elması.
Oha Faruk abi. Faruk abi yapma ya. Beni elmasla aynı semte sokmazlar abi. Lütfen gözünü seveyim o kadar değil.
Vedat, eğer o elması bana getirmezsen bacağını tam buradan keserim.